Merhaba, nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Her şey yolunda mı? Keyifli misiniz? Huzurlu musunuz? Yoksa tam tersi mi? Biraz huysuz, biraz öfkeli, biraz gergin, sanki üstünüze üstünüze geliyor her şey ve ters gidiyor. Hatta içinizden diyorsunuz ki bugün tersimden mi kalktım acaba? Akşam olsa da yarın yeni bir güne başlasam ve her şey yolunda gitsin diyor olabilir misiniz? Evet, o günlerden biri olabilir mi bugün? Hepimiz zaman zaman yaşıyoruz ama günün daha yaşanmamış uzun bir zamanı var değil mi? Niye günümüzü bu şekilde harcayalım? Ve şu ana kadar olan olumsuz duygu, düşünce, her ne varsa bunu kesmemiz mümkün. Ben bunu arada yapıyorum. Size de önermek istedim. Şimdi bulunduğunuz yerde lütfen ayağa kalkın ve şöyle bir durun. Şimdi yaşanmış olan bir geçmiş zaman var değil mi günle ilgili? Birkaç saatiniz geçti belki. Şimdi o yaşanmış olan bölüme yüzünüzü dönün. Burası bitti. Geçti ve gitti diyebilmemiz için, o olumsuzluklardan özgürleşebilmemiz için elimizi başımızın üstüne koyuyoruz ve sembolik olarak bağlantımızı kesiyoruz o negatif enerjiyle. O bizi bilinçaltımızda, belki de bilincimizde, farkında olduğumuz ya da olmadığımız her ne sebepten oluyorsa onunla ilgili bağlantımı kesiyorum. Bu şekilde. Kestikten sonra gene yüzüm geriye dönüp diyorum ki şu anda tadımı kaçıran, beni öfkelendiren, beni geren her ne oluyorsa farkında olduğum ya da olmadığım tüm enerji alanıyla, insanlarla, ortamlarla, hatta kendi iç dünyamla bağlantımı kesiyorum diyorum ve bırakıyorum. Şimdi bunu yaptınız. Birkaç derin nefes alıp da verin tabii ki. Tamamlayın bunu. Nefes biliyorsunuz her şey ve özgürleştiriyor bizi. Nefesinize de destekleyin. Alın ve bırakın. Şimdi dönün ve günün geri kalanına konuşacağız. Evet, günün geri kalanına doğru şöyle bakıyorsunuz. Önünüzde birkaç saat, belki saatler var. Şimdi orasıyla konuşuyorsunuz. Ne olsun? Gününüzün geri kalanında ne yaşamak istiyorsanız inanarak, kalpten isteyerek lütfen davet edin. Deyin ki günün geri kalanında hayatıma iyi olan, güzel olan, beni huzurlu hissettiren, güvende hissettiren ortamlarda olmayı seçiyorum. İnsanlarla ilişki içerisinde olmak istiyorum. Bolluk ve bereketi davet ediyorum. Ve kolaylıkla adım atıyorum. İlerliyorum. Ve her şey mümkün. Buna inancım tam deyin. Ya da kendi olumlamalarınızı da ekleyebilirsiniz. İçinizden ne geliyorsa. Ve sembolik olarak birkaç adım atın. Adım atın ve sonra da geri dönün. Deyin ki her şey yolunda. Her şey olması gerektiği gibi. Güvendeyim. Ve öyle de oldu. Sevgimle.